Bölüm 2'nin tren kazasından sonra oyuncu yani biz Catnap tarafından bir oluktan bir çöp sıkıştırıcıya atılırız. Oyuncu kaçtıktan sonra bir dizi bakım tünelinden geçer ve kaçma sürecinde uzaktan çalan bir telefon duyar. Telefonu bulan ve cevaplayan oyuncu adının Oli olarak belirten bilinmeyen bir karakterle iletişim kurarken bulur. Bu yeni keşfedilen telefonla Oli devam eden durumu açıklarken oyuncuya rehberlik etmeye de vaat etmekte. Oyuncu trene geri döner ve Elliot's Express aracılığıyla Playcare'a girmeye devam eder ve burada Elliot Ludwig'in Playcare'ın yaratılması sırasında ideolojilerini ve düşüncelerini tanıtan bir konuşmaya şahit olur. Sizlere kısa özet olarak anlatacağım bu hikayenin daha derin detaylarına bir sonraki videolarda gireceğiz. Konuya devam edecek olursak da Playcare'e vardıktan sonra Oli oyuncuya binaya güç sağlamak için kullanılan ve aynı zamanda kırmızı duman adı verilen bir gaz üreten gaz üretim bölgesinin anahtarını verir. Konsolu etkinleştirdikten sonra güç kesilir. Oli oyuncuyu gücü yeniden etkinleştirme ve Catnap'e ulaşmak için gaz üretim bölgesine güç sağlamak için çeşitli konumlarda yedek jeneratörler kullanma görevi verir. Oli daha sonra oyuncuya önce tüm yetim çocuklar için terk edilmiş bir ev olan Home Sweet Home'a girmesini söyler. Home Sweet Home'a girdikten sonra oyuncu kırmızı dumanı içine çeker ve bu da Catnap'in onları gerçek dünyada bilinçsiz olarak görünebilirken hala bilinçli olduklarına inanmaları için manipüle etmesine neden olur. Görünüşte sonsuz koridorlardan oluşan bir labirentte ilerlerken aynı zamanda Elliot Ludwig'in malikanesinde ölü bir çocuğun bulunduğunu iddia eden ses kayıtlarına da rastlanır. Oyuncu çalışanları Playco fabrikasına davet eden bir kaseti izler ve kaset giderek daha rahatsız edici hale gelir ve oyuncuyu özellikle geri döndüğü ve şu anda fabrikada yaşayan anlaşılmaz dehşetleri anlattığı için çağırmaya başlar. Oyuncu Huggy Wuggy'nin çarpık bir versiyonu televizyondan çıkana kadar ekrana bakmak zorunda kalır. Oyuncu aynı zamanda beyhude bir girişimde kaçmaya çalışır. Ancak kısa süre sonra yakalanır ve yenir. Daha sonra gerçek Home Sweet Home'da uyanırlar ve kısa süre sonra bir gaz maskesi keşfederler. Hikayeyi burada böldüğüm için üzgünüm. Sadece bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda özellikle bu çizgi dizi hakkındaki fikirlerinizi belirtebilir, kanalıma hala abone değilsen abone olabilirsin. Katıl üyelerine teşekkür eder, sohbet ve teoriler için Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Home Sweet Home'un jeneratörünü etkinleştirip ayrıldıktan sonra Kissy Missy Poppy tarafından durdurulana kadar oyuncuyu öldürmeye çalışır. Pişmanlık duyan Poppy, oyuncunun kendilerine işkence eden canavarlardan kurtulması gerektiğini açıklar. Kaçmaya çalışırlarsa prototipin oyuncuyu öldüreceğini ve öldürülmesi gerektiğini anlatır. Ollie oyuncuya gücü geri vermek için okula gitmesini söyler. Aynı zamanda biz jeneratörü açmaya çalışırken sürekli ziyafet çekmek için ete ihtiyaç duydukları için iş arkadaşları tarafından terk edilen okulun kalan tek öğretmeni Bayan Delight ile karşılaşır. Bayan Delight oyuncuyu okulun ses sistemi aracılığıyla sürekli olarak tehdit eder ve gücü tekrar açtıktan sonra oyuncuyu çeşitli koridorlarda ve sınıflarda kovalamadan önce jeneratöre zarar verir. Aynı zamanda Bayan Delight başka yöne baktığımızda hareket eder. Oyuncu okulun bakım çıkışına yaklaşırken Bayan Delight hareket kuralını terk eder ve üzerine aniden bir kapı iner ve ölmesine neden olur. Oyuncu turuncu eli alır ve Playcare'ın mağaralarına girer. Orada birkaç bulmacayı tamamladıktan sonra Catnap'in prototipin bir tapınağına taptığını görürler. Catnap oyuncuyu fark etmez. Onlar başka yöne baktıktan sonra ise ortadan kaybolur. Oyuncu daha sonra mağaralardan Playhouse'a girer ve burada turuncu el aracılığıyla bir mini gülümseyen yaratık sürüsüne savuşturur. Dışarı çıktıktan sonra Playcare'ın tamamının Catnap'in yıkım, cinayet ve genel şiddet eylemleri için oyun alanı olduğunu açıklayan kilitli bir Dog Day ile karşılaşır. Yani gülümseyen oyuncakların sonuncusuyla. Dog Day ayrıca Catnap'in prototipten emir aldığını, ona taptığını ve tanrısını dinlemeyen herkesi öldürdüğünü açıklar. Konuşmanın sonuna ermeden kısa bir süre önce mini gülümseyen yaratıklar Dog Day'in vücuduna girerler. Oyuncu Playhouse'tan çıkmadan önce en son çığlıklarını duyarak ele geçirilmiş Dog Day'den kaçar. Ollie daha sonra oyuncuyu nihai hedefleri olarak danışmanın ofisine gönderir ve burada 8 Ağustos 1995'te Playtime Co. çalışanlarına verilen ve onları düşman bir güç ve tahliye konusunda uyaran bir uyarının kesitini bulur ve izlerler. Oyuncu danışmanın ofisinden geçerken kısa bir süreliğine mağaralara geri döner. Binaya güç sağlamaya çalışırken kırmızı duman istilasına uğramış bir alana girdikten sonra oyuncu gaz maskesini yüzlerinden düşüren ve onları Poppy'nin oyuncuya Playcare'daki çocukların çeşitli vizyonlarıyla retorik sorular sorduğu bir rüya durumuna gönderen Catnap tarafından saldırıya uğrar. Danışma ofisi ise yedek gücünü heykele yönlendirdikten sonra Ollie oyuncuya gaz üretim bölgesine güç sağlamak için gereken son pili de verir.
Bölgeye geri dönerler ancak Catnap odayı kırmızı duman ile doldurarak onları pusuya düşürür ve oyuncuyu bir asansöre kadar kovalar. Oyuncu güvenli odaya girer ve halüsinasyonlar yoluyla sürekli olarak oyuncu ile oynadığı için Catnap'i 3 dakika boyunca savuşturması gerekir. Yeşil el aşırı şarj olur ve bizler bunu feda ederek Catnap'i ortadan kaldırmak için kullanırız. Catnap'i elektrik çarpar ve yanlışlıkla kırmızı dumanı soluyarak kendini ateşe verir. Prototipin kolu tavandan çıkar ve vahşice canına kıymadan önce Catnap'e yardım etmeyi teklif eder. Gaz üretim bölgesine geri dönen oyuncu konsola güç sağlamak için pili kullanır. Sonunda gazı yönlendirir ve alana güç sağlar. Daha sonra oyuncuların sevinç saati olarak adlandırdığı bir olay olan The Player'ın iş arkadaşlarına olanların ne olduğunu gösterebilmek için Poppy'nin elinde bir kaset vardır ve bunu bizlere izletir. Kaset Huggy Wuggy, Mommy Long Legs, Bugs Bo, Mrs. Delight, Catnap ve diğer oyuncakların The Prototype'in emriyle o sırada fabrikada bulunan herkesi ayrım gözetmeksizin öldürürken gösterir. Poppy daha sonra o gün masum olanlar da dahil olmak üzere pek çok hayatın gereksiz yere katledilmesinden perişan olduğunu açıklar. Bu nedenle yaptıklarından dolayı prototipe son vermeye yemin etmiştir. Poppy ve oyuncu fabrikanın derinliklerine doğru bir asansöre binerken Kissy Missy onu etkinleştirmek için geride kalır. Asansör yere inerken Kissy bilinmeyen bir varlık tarafından saldırıya uğrar ve Poppy onu kurtarmak için asansörü geri çevirir. Ancak asansörü gizleyen kapı kapanır. Oyuncu ve Poppy fabrikanın daha derin seviyelerinde mahsur bırakır ve Kissy'nin kaderi belirsizlikle sonlanır. Evet dostlar, buraya kadar anlattığım hikaye tamamıyla kısa bir süre içerisinde Chapter 3 hakkında neler olduğunun özetiydi. Ancak daha derin teoriler, daha derin olaylar ve olayların felsefik yapısını bir sonraki videolarda sizlere anlatmayı planlıyorum. Bu yüzden eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmişsiniz demektir. Kanalıma abone olabilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.